Antik çağ. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kanala. Yeni bir hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir kanala diyorum. Keşfetti defineyi olarak. Merhabalar. İşte antik mezar olduğu o düşünülen bir oda ya da mezar şurası. İçine bakar mısınız? Hepsi çok şeydi. Yani kilit taşları var. Şöyle. Çok güzel bir taş. Gel bir gel. Gel ben bir ineyim. Gel lan ben bir ineyim lan. Lan. Oo, burası da var. Burası da küçük. Antik mezar üstü. Oymacılığa bakın arkadaşlar. Çok güzel bir oymacılık yapmışlar. Gerçekten öyle. Taş oymacılığı çok şahane. Evet, oradan çıktık. Yukarı doğru, kaleye doğru gidiyoruz. Evet. Normalde şuradan bir yol var. Oradan geçiyorlarmış. <clears throat> Aşağıda da bunların da yatakları var. Şurada. Şu gösterdiğim yerde evinin yanında, köprünün yanında su yatağı var. Daha önce koymuş su yatağı. Oradan şeylerini alıyorlardı herhalde. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kaleyi de göstereyim size. Burası bir kale. Arkadaşlar abone olmayı, destek vermeyi unutmayın lütfen. Beğenme tuşuna basalım. Yorumlarınızı bekliyorum.